Yunus Topal'a Talk Show'a hoş geldiniz. Evet sayın seyirciler, Yunus Topal Talk Show'un ilk bölümüne hoş geldiniz. Bundan böyle ara sırada YouTube'a koyacağım videoları izleyeceksiniz. Beni Facebook'tan Yunus Topal King B, Twitter'dan Yunus Topal King B, Twitter'dan Yunus Topal King B'den ulaşabilirsiniz. İlk bölümümüzü hoş geldiniz. İlk konuğumuz eğer hoş geldiniz.
Ha? Hı hı.
Hoş geldiniz.
Ha.
Nasılsınız?
Ha. Hı.
Evet, çok komik ya.
<laughs>
Kardeşim benim. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kardeşim? Otur konuşalım biraz.
Ah.
Ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Ben iyiyim işte, yeni programımız.
Sıradan mısın?
İşte sıradan buradan Facebook, Twitter veriyorum. Video.
Ha sen sıradansan ben de masadayım. <laughs>
<laughs>
Çok esprili.
Otur otur.
Oturalım ya, oturalım.
Evet. İlk yani yaz ediyor, Ramazan ediyor.
Aa geliyor, doğru söylüyor ama çok ha.
Ramazan'da belki her gün bir iftar programında kadar veya her gün bir Ramazan bir iftar programında babam internet yatıyorsa <laughs> işte ben eğer
<laughs> Aa. Espri çek.
bir tane müzik söyle dinleyek biraz. Evet.
Dinle.
Söyle.
Müziği sen söyle. Hangi müziği söyleyeceksin? Ha sen hangi müziği söyleyeceksin? Söyle bakalım.
Kim ben mi?
Ha.
Ee, Sayan sayana. Ben burada yarına küsmüşüm, yürüyorum yolda sayana sayana.
Hmm.
Gel yine zindana düşmüşüm, bitti hakkında kır yana kır yana. Ben burada yarına küsmüşüm, yürüyorum yolda sayana. Eğer Hayyem şeyi kaçsana.
Size
Evet, programımız devam ediyor. Hayyem şeyi kaçıyoruz.
Harlem Shake. İlk önce Yunus.
Beni Facebook'tan Yunus Topal King B, Twitter'dan Yunus Topal King B ve Facebook'tan da Yunus Topal King B'den de Ask F M'den de Yunus Topal King B'den şey yapabiliriz. Evet, ne oldu söyle söyle, korkma.
Ee, bir gelir misiniz?
İyiyim.
Şu anda size bir şey göstereceğim.
Söyle, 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 bir şey olmaz söyle. YouTube'a koy, bir şey olmaz söyle.
Harlem Shake.
Söyle. Evet. Çalamadım. Evet. Yok. Evet sen de. Gelmiyor mu? Tamam.
Tamam ya. Ben yapmadım.
Ayağım ayağım. Ayağım çıkmaz. Gel bak. Gel. Ya şu sohbet edeyim ben.
Çok güzel. Hadi artık devam edelim.
Videomuz devam ediyor mu? Ediyormuş, evet.
Hadi.
Evet. Yine diyorum, beni Facebook'tan, Twitter'dan iki Yunus Topal King bir, Twitter nokta com Yunus Topal King bir.
Bitmedi. Bugünlük daha bitmedi sayın.
Kankam da yapacağız ama daha sonra.
Evet. Daha çok şey yapacağız.
Biraz sohbet edelim.
Daha çok şey. Hadi sohbet edelim.
Ben şimdi biraz çıkartayım. Yunus Topal'la talk show'umuz devam ediyor bölümümüzde.
Harlem Shake çok güzel bir yer.
Evet. Sana bir şey soracağım be.
Ah.
Biraz futboldan bahsedeyim.
Ah.
Bu hafta hariç, son oynanan Katar maçı hariç, son iki haftada Galatasaray bir puanda.
Ah.
Bunu Galatasaray'a çok büyük bir alaka sordu.
Ah.
Ne, ne düşünüyorsunuz?
Ah. Hmm.
Devam et, devam. Devam ediyor. Yani biraz işi var.
Dumum dumum. Harlem Shake. Ben benim işim var, hemen gelirim.
Ben size biraz bir şey yapıyoruz. Beni Facebook'tan Yunus Topal King bir, Twitter'dan Yunus Topal King bir, A S F M'den Yunus Topal King bir, M S N'im de var, Yunus Topal King bir at hotmail nokta com.
Bırakmadım, yine geldim.
Evet.
Ha, ben de vereyim.
Ve Facebook Eren Topal.
Facebook'um da var. İstiyorsanız beni ekleyebilirsiniz. Eren Topal. E-posta adresim de var. Vereyim mi?
Var, ekle, ne olacak? YouTube'a koyacak.
Eren iki bin on topal et hotmail nokta com. Bizi izleyebilirsiniz.
A S F M'in de var.
Dinlemeyenler için Eren iki bin on topal et hotmail nokta com.
A S F M'in de var.
Eren iki bin on et hotmail nokta com.
Tamam.
ask f m nokta com slash eğer F B altmış dokuz muydu?
Evet.
Ee, Kamet Twitter'ı vereyim. Ya yok, onu da vermeyeyim artık. <laughs> Evet Eren Bey, maç, maç diyorduk.
Aa! Başladık. Ne diyorduk?
Maç diyorduk. Ne diyorduk?
<laughs>
Maç niye? Hani ya Galatasaray çok büyük bir iş çıktı. Galatasaray'ımız.
Hı hı.
Real Madrid oynayacak.
Evet.
Ne yapıyorsun?
Sahiden öyle.
Ne yapıyorsun ya? En kapat kapat.
<laughs> Ne kadar komiyim ya.
Ha. Peki. Ben bir tane soru soracağım, bilmeye çalışacaksın. Uçamayan tek hayvan.
Sabit oğlum.
Hayır. Recep Tayyip Erdoğan.
<laughs> Ay, ay.
<laughs> Bu benim kardeşim ya.
Ay. Vurma arabaya ya. Vurma ya.
Aa sen çok ama ama çok seviyorum ben bu çok seviyorum. YouTube'a koyacağım.
Collaterolita. Ne yapalım hadi ya, ne yapalım?
Ne yapayım bu? Kanka maç.
Şş, ne istersiniz? Gangnam Style mı?
Kankam!
Kankam mı?
Kam flash boy kanka maç. Kanka maç kankamım. Beni Facebook'tan ekleyin. Yunus Topal King B, Twitter nokta com slash Yunus Topal King B, ask f m nokta com slash Yunus Topal King B.
Beni de ekleyin lan.
Evet, evet, mesela var. Yunus Topal King B nokta com.
Başlıyoruz.
Sen oyna. Sen oyna yani. Hoppa, ne yaptın sen? Gangnam Style. Bundan sonra programımız bitiyor ama ikinci bölüm yarın. Evet. Hey. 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 Hoppa Gangnam Style. Gangnam Style. Hop. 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 Hoppa Gangnam Style. Hop. Gangnam Style. Hop. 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 Hey. Programı bitireyim mi yani? Yok devam edeyim.
Devam edelim ya.
Ama devam edeyim, biraz sohbet edeyim.
Edelim ya, hiç sohbet etmiyoruz ya.
Beni Facebook'tan lütfen ekleyin. İhtiyacım var. Twitter'dan da ekleyin, ihtiyacım var. Yunus Topal King bir.
İstiyorsanız beni de ekleyebilirsiniz ya, sorun değil yani.
Ama beni daha kolay ekler yani. Ben site verdim. İnternetten verdim.
Aa, kim arıyor lan?
Kim arıyor?
Jennifer Lopez arıyor lan.
Telefonum boş. Ahahaha.
Aa, Jennifer Lopez arıyor lan.
Eee.
Alo. Ne yapıyorsun kız boklu? Ee, vay tamam tamam.
Çalıntı yapma. Çalıntı yapma. Başka yap. Başka yap.
Vay düğünüm vardı bizi çağırmıyorsun ha.
Çalıntı yapma. Oyu. Moyu.
Sen bir dakika o.
Mekcan'ın şeyini yapma.
He konuşuruz. Mertcan'dan bahsedelim mi biraz?
Şey arasın. Murat Boz arasın. Murat Boz arasın.
Alo. Ne yapıyorsun köylü?
Murat! Kayayım da tiyat. <laughs>
<laughs> Duydun mu lan bu sana gelsin.
Murat'ın damından atlayamadım. Murat'ın damından atlayamadım. Dökülüyorum, yollayamadım.
Allah!
Bu bayrağı arkadaşlar ben yarayım.
Oradan çek. Bitti. Yarın görüş.
Dur, ben bitireceğim, dur.
Yarın değil de. Dur bir dakika.
Yarın, yarın, yarın. Bugün daha çekemem yarın. Vallahi çekemem yarın.
Yarın.
Yarın. Belki bugün de çekeriz.
Yarın. Bugün gece akşam.
Bugün YouTube, YouTube'a hemen koyuyorum.
Herkes girsin. Herkes YouTube'a girsin.
youtube nokta com slash Yunus Topal King bir deyin ve bu bölümü izleyin.
Canlı yayına da çıkacağız biz.
Canlı yayına çıkama ihtimalimiz yok. Farklı yayın yapıyoruz. Canlı yayın yapamayız.
Abi.
Belki, belki Allah nasip ederse, belki Allah nasip ederse bir şey tanıdık bir iş yani YouTube'dan isteyen.
Açılışımızı.
Mesela büyük bir televizyon, mesela diyelim ki Beyaz Show. Bizi beğenirse biz Beyaz Show'a çıkarız. Böyle gerçekten diyorum, yani şaka makam yok. Ve bak, Acun Ilıcalı'yı protesto ediyoruz.
Evet. Acun abi çok ayıp ediyorsun sen ya.
Çok ayıp, çok yani şerefsizsin, orospu çocuğusun. Yani ne, ne, ne diyeceksin?
Özür dileriz ama abimiz ama yani sahiden yani oldum yani yeteneksizsin de Türk bayrağını niye kaldırıyorsun ya?
Özür dileriz ama, özür dileriz ama, tamam. Türk bayrağı ya, hatta Survivor, ay bir dakika, tamam söyle.
Ya tamam bir dakika. Yeter. Biz Acun'u daha programda istemiyoruz.
Hadi bak, biz Beyaz Show istiyoruz.
Survivor devam etsin. Beyaz Şov.
Survivor Beyaz Show, Beyaz Show.
Sizi istemiyoruz kısacası abi.
Ee, Okan dur, ben ben kapatacağım, dur. Evet ben ben bir söz, ben bir son kaydımı da yapayım.
İstemiyoruz sizi. Acun Bey.
Son bir şey de yapayım. Facebook nokta com slash Yunus Topal King bir. Twitter nokta com slash Yunus Topal King bir. Ondan sonra açarım ha. YouTube'dan Yunus Topal King bir. M S N'im var Yunus Topal King bir. Alt F M'im var Yunus Topal King bir.
Evet. Dur bir dakika, bir dakika.
Öpüyorum sizi. Ne?
Bir dakika. Size ee,
E'nin hem böyle diyebilirdin.
Eren iki bin on topal et hotmail nokta com.
Evet.
Görüşürüz. Hoppa Gangnam Style'a.